Volkan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizleri sormalı.
Gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Volkan Bey, Günay Etim olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet, en önemlisi hizmet kalitesi, ürün çeşitliliği, bunların tamamından bahsedeceğiz.
Evet.
Fakat öncesinde izleyicilerimize ben çok kısa sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Volkan Coşkun kimdir? Ne kadar zamandır meslektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Meslek gereği babadan gelme meslektir. Yaklaşık babam 30 senedir bu kasaplık sektörünü yapıyor. Tabii eskiden kasap sektörü işi biraz daha farklıydı.
Evet.
Şimdi yeni jenerasyon artık böyle vitrinde etlerimizi sergiliyoruz. Her şey böyle veteriner kontrol altında.
Hı hı. Evet.
Tabii etlerimizi özellikle seçiyoruz. Damgasına kadar etin iyisini seçmeye çalışıyoruz. Etlerimizi özenerek seçiyoruz ki kalitemizi biraz daha arttırarak, hijyenimizi biraz daha arttırarak, en önemlisi olan hijyen ve kalite.
Hı hı. Evet.
Bu sayede kasap sektöründe 5 yıldır burada dükkanımız burada işletmede.
Hı hı.
Gayet işlerimiz çok iyi. Müşterimize güler yüzlüyüz.
Evet. Babadan gelen bir alışkanlık, bir meslek var.
Her şeyden tabii. Evet.
O çizgi doğrultusunda siz de 5 yıldır burada Küçükçekmece'de Günay Etim olarak, işletme sahibi olarak da yeni bir vizyon katarak, eski kasaplığa nazaran farklı bir vizyon katarak bu şekilde de son derece kaliteli bir hizmet veriyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Şimdi et deyince aklımıza ilk gelen Balıkesir'dir.
Evet.
Etlerinizi siz nereden temin ediyorsunuz?
Biz genellikle kuzumuzu Balıkesir'den, etimizi Afyon, Isparta, Balıkesir bu yörelerde Ege tarafından genellikle etlerimizi seçiyoruz.
Hı hı. Evet.
Etlerimiz kalitelidir. Her zaman biz burada da müşterimize söylüyoruz.
Hı hı.
Dükkanımızda da bu yazılıdır.
Evet.
Önce kalite diyoruz.
Evet.
Kalite yoksa müşteri potansiyelimiz de yoktur.
Hı hı.
İşletmemiz böyle mahalle kasabı olarak müşterimize güler yüzlü hizmet vermektedir.
Son olarak buradan bizleri izleyen izleyicilerimize Günay Etim olarak, bir işletme sahibi olarak ürünler hakkında ya da işletmeniz hakkında neler aktarmak istersiniz? Önerileriniz olur mu? Kısaca alabilir miyiz?
Buyursunlar gelsinler, tezgahımıza baksınlar, dükkanımızın ortamına baksınlar, güler yüzümüze baksınlar, hijyene baksınlar, etin kalitesine baksınlar.
Evet. Hı hı.
Buyursunlar gelsinler, gelmeyen müşterimizi dükkanımıza bekler.
Evet.
Memnuniyetle şekilde evimize yollayabiliriz, evlerine yollayabiliriz.
Evet, biz de son derece doğal ve sağlıklı ürün tüketmek isteyen herkesi Küçükçekmece Atatürk Mahallesi'nde bulunan Günay Etim işletmesine biz de buradan davette bulunmuş olalım. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarınızda devamını diliyoruz.
Hoş geldin. Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Siz.